Var. AKP'li kitleler var. Yani şimdi biz bunlara bir sürü eleştiri falan getiriyoruz ama şimdi bütün bu kitleler buna sessiz mi kalacaklar? Yani bu çok yani ben tamam, benim bir yazar olarak gözüme uyku girmiyor. Bu cehalete, bu ihaneti tarif etmek mümkün değil. Yani nedir bu babacığım ya? Özellikmiş, bilmem neymiş.
Ama inkar ediyor. Davutoğlu inkar etti.
Tam bir Osmanlı İmparatorluğu'na 7 düvel saldırdı ve elinden Irak'ı aldı, Suriye'yi aldı, az buçuk Balkanlar gitti, her taraf gitti değil mi? Elinizden gitti bunlar. Kafkasya'da bir sürü yer gitti. Batum gitti, Selanik gitti. Musul gitti. Şimdi yeniden vuruyorlar ve senin elinden bir şey alıyorlar. Yani bu yandaş yazarlar da yani çok acıklı insanlar. Tamam hain demeyelim, vatan haini demeyelim de ne diyelim, kendileri söylesin. Yani Türk bayrağını etiket var ya, etiket. Yani şeyde bak, büfelerde satılır ya, şimdi kız şey, patates şeysi, cips. Türk bayrağını cips gibi etiket sanıyorlar ya. Ya bu kadar aptallık olur mu ya? Bu kadar bir şapşallık olur mu? Burada büyük bir vahşetle karşı karşıyayız biz. Türkiye'yi sen haritasıyla oynama hakkına nereden sahip oluyorsun? Türkiye'nin haritasıyla oynama hakkına Türk ordusu sahip değildir. Meclis sahip değildir. Tarihte bunların örneği yoktur. Batı'da da bizde de. Yani bir Rusya 1840'lı yıllarda mı 60'lı yıllarda buzul olan Alaska'yı satmış parayla, yani hiç insan yaşamayan bir yer. Bunun dışında bir örnek yoktur. Yani ancak düşman kuvvetleri gelir seni esir alır, ondan sonra harita masaya koyulur. Bunlar haritayı masaya koymuşlar. Bir de bir demokrasi tarifleri var. Yani belediye seçimini kazanan tabii ki orayı yönetme hakkına sahip olacak değil mi? Yani hatta aşırı yetkiler olsun, valilik yetkiler olsun. Ama şimdi PKK ile gelen iddialara göre belediye seçimlerini kazanan toprağa da hak iddia ediyor. Oradaki toprağa, tapuya. <clears throat> Galiba PKK da bunu AKP'den öğrendi. AKP de demokratik bir seçimlerle geldi. Türkiye'yi meclisten yönetmesi gerekirken Yargıtay'a koyduğu Sayıştay'a bütün her şeyi ele geçirdi. Bütçeyi, her şeyi. Yani bütün kurumları ele geçirdi. Kurumları ele geçirme hakkına sahip değildir. Bağımsız kurumlar olur. Medyası olur, yasaması olur, yürütmesi olur. Şimdi PKK'da baktı ki seçimle ele geçiren bütün Türkiye ele geçiriyor. Kendisi de bir belediye seçimini ele geçirdi. Belediye seçimini ele geçirince bütün toprağı, tapuyu, haritayı ve bayrağı ele geçirmiş kabul ediyor kendini. Ve bu haklarla bir müzakere ediyorlar. Bu bir demokratik seçimdir. Belki 5 yıl sonra başkası seçimle kazanır. O yönetecek.
Değil mi? Her
<clears throat> Orada <clears throat> İslamcı Hizbullah diye bir güç var. Başka Kürt gruplar var. Başka Arap nüfus var. Başka sahipkarlara oy vermiş yapılar var. 7-8 tane zaten orada başka başka gruplar var. Sen PKK'yı ciddiye almışsın. Onlar zaten böyle bir Allah korumasın bir şey olduğu zaman iç içe patlayan 50 yıl süren iç savaş olacak orada. Orada 10 kişi kalmayacak.
Siz PKK'yı teslim ederseniz onların eli armut mu topluyor Hizbullah'ın ya da oradaki Arapların ya da oradaki başka aşiretlerin.
Orada da bir sürü Türkmen aşiretleri.
Bin türlü yapı var orada. 7-8 tane ayrı yapı var. Ve bu yapılar bir de kurumsal yapılar. Yani hem dernekleşmiş hem şekilleri, şemaları, liderleri olan yapılar. PKK buna yaptığı zaman bunlar birbirlerine vurmaya başlayacaklar zaten. O işin ayrı tarafı. Ama yani Türkiye'deki cesarete bak. Bütün dünyanın gözü önünde harita bölüşülüyor. Harita paylaşılıyor. Yok özellikmiş, yok federasyonmuş. Bunun için tabii ne yaptılar? CHP ile dizayn ettiler. Bütçe görüşmelerinde hiçbir CHP'li kalkıp süreç konusunda bir soru sormadı.
Evet.
Bu size çok manidar değil mi?